Çarpıcı köşe yazılarını dinlemek için kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Türkiye'yi bugün artık yönetemediği ve başta kaldığı sürece daha da kötüye götüreceği kesin olan rejimin değişmesi şart. Değiştirmek için de birden fazla ittifak temelinde bir araya gelen çok sayıda siyasi parti kolları sıvamış ve seçmeni bu mevcut rejimden kurtuluş reçetesine ikna etmeye çalışıyor. İttifakların en iddialısı ve en çok konuşulanı da Millet İttifakı ya da altılı masa olarak anılan oluşum. Bir yandan toplantı üstüne toplantı, buluşma üzerine buluşma, demeç üzerine demeçle, kamuoyuna ne yaptıklarına dair bilgi veriyorlar. Bir yandan da sürekli olarak iktidar bloğunun topçu ateşine maruz kalıyorlar. İşleri kolay değil. Hem aday kim olacak sıkıştırmasına maruz kalıyorlar. Bir yandan da H D P'de sizinle değil mi muhabbeti ile iktidarın malum kafasının, sözde H D P K K klişesi çirkinliği tezahürü olan, terörle de ittifaka mütemayil bunlar zihniyeti ile taciz ediliyorlar. En son C H P'li Gürsel Tekin'in, bir programda H D P'ye de bakanlık verilebilir mi şeklindeki, bence ayıplı, soruya, samimi ve haklı olarak neden verilmesin, herkese verilebilir yanıtını vermesi ile kıyamet koptu. Hafta başından beri, iktidar beslemesi yandaş medyanın bombardımanı zirve yaptı. Biz demedik mi, bunlar H D P K K ile dirsek temasında. Demedik mi, masanın yedinci ortağı onlar diye naraları gırla gidiyor. C H P, ufak bir bocalamadan sonra Gürsel Bey'in şahsi görüşü partiyi bağlamaz diye sıyrılmaya çalışsa da, İYİ Parti'den yükselen sert feryatlar, bunun öyle kolayca geçiştirilebilecek bir konu olmadığını ortaya koydu. Ki partinin tavrı da anlaşılabilir. İYİ Parti, doğal olarak, sağcı, milliyetçi, ülkücü damardan oluşan tabanı ürkütmemek için bu tepkiyi gösterirken, C H P'de içindeki, tabanındaki potansiyel seçmen kitlesindeki sol ve sağ unsurların zamansız bir çatışmasını körüklememek için tartışmayı bastırmaya uğraşıyor. Ama bu pragmatik tavır ve çabalar, bir gerçeğin üzerini örtmeye yetmez. H D P, bu ülkenin hatırı sayılır sayıda seçmeninin oyunu cebinde tutan, meşru, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sandalye sayısı üçüncü sırada, mecliste başkan vekilliğine sahip partisi olarak, üstelik bu başkan vekilliği, seçimlerde dört yüz küsur oy almış bir siyasi kurum olarak devlette görev alabilecek bir veya birkaç bakan çıkarmaya mezun bir unsur değil şeklinde değerlendirilebilir mi? Bu H D P'nin oyunun, mesela gelecek seçimlerde senden daha yüksek çıkmayacağını nereden biliyorsun? yirmi birinci yüzyılın yirmi ikinci senesini geride bırakmaya hazırlanırken, böylesine ayrıştırıcı ve gerici, faşizan bir yaklaşım olabilir mi?
İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de ve başka yerlerdeki yerel seçimlerde ve hatta genel seçimlerdeki yerel küçük küçük taktik ittifaklarda H D P'nin oy potansiyelinden yararlanacaksınız. Ama siz, C H P dışındaki partileri kastederek söylüyorum, kendi görece sınırlı oy potansiyeline bakmadan H D P'yi adeta başka bir ülkenin partisi gibi göreceksiniz, sonra da kalkıp, bugünün faşizan, dar kafalı ve dışlayıcı, ayrıştırıcı, bölücü rejimini değiştirmeyi vaat edip, yönetime talip olacaksınız, öyle mi? Bugünün şahsım yargısı kararları ile ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kalkan parmak üstünlüğü marifetiyle, önüne gelenin terörist diye damgalanabildiği bir ortamda, kendinize dahi bu silahın doğrultulabildiği bir iklimde, tüm H D P'lileri, terör zanlısı, hatta hükümlüsü gibi gösteren zihniyete, ortak ve angaje olacaksınız. Sonra da ikinci yüzyılı demokrasi ile taçlandıracağız sloganı ile meydanlarda marşlar söyleyeceksiniz, öyle mi? Bunun tek bir izah olabilir, ideolojik oturmamışlık. Rakip kamp, pekala kendi ideolojik temeli üzerinde, yukarıda zikrettiğim çarpıklıkları savunabilir. Fakat altılı masada, buna alternatif olduğunu söyleyen siyasetçilerden farklı tavır beklenirdi. Cumhur İttifakı'ndan kopup gelmiş, gönlü, aklı, beyni, yüreği orada kalmış ya da halen orada olanları hariç tutuyorum. Lakin, özellikle de C H P'nin bu konudaki sarsılma ve savrulma görüntüsünü, ideolojik bulanıklığa, haydi daha da ileri götüreyim ve ne olduğuna, neyi temsil ettiğine, neye karşı çıkması gerektiğine henüz karar verememiş bir parti olmasına bağlıyorum. Siyaset, elbette dönemsel pragmatik açıklama ve tavırlar almayı becerebilme sanatıdır. Orada bir sorun yok. Ama siyaset, aynı zamanda seçmen nezdinde en azından temel meselelerde, net, virajsız, görüş mesafesi açık, şeffaf ve neydi belli bir görüntü verebilme sanatıdır. Bu becerilemezse, bugün masada, yarın sahada, öteki günde sandıkta hata yapma ve bunun bedelini ödeme, dolayısıyla bu halka ödetme riski ortadadır. Yol yakınken bu hesap, iç bünyede yapılmalıdır. Siyasi partiler, kurultaylarında aday listesi, lider yarışı, liste kavgasından kafaları kaldırıp, bu meselelere odaklanabilirse, bu manzarayı belki aşarız. Kimsin, nesin, ülkenin temel meselelerinde neyi temsil ediyorsun, ideolojin ne, niye kulağının üzerine yatıyorsun?